Merhaba arkadaşlar. Bugün size en baştan şeyi göstereceğim. Aldığınızda şu Roblox yazısı değil de şöyle küçük olan Roblox şeyi çıkacak. Buralara falan gelebilir. Şöyle göstereyim bak şu. Bunun böyle Roblox yazan tarafı değil de böyle direkt de çıkabilir sizde. Bizde böyle çıkmış. Bilmiyoruz neden çıkmış öyle. Değil mi anne?
Hı hı.
Ya da biz mi oraya koyduk? Annem mi koydu? Onu bilmiyorum. Neyse. Hadi şimdi sizinle birlikte seçeceğim bu sefer. Böyle oynadığım birkaç tane oyundan sonra yani bu sefer tabletimden de birkaç oyun göstereceğim. Şöyle olanlar sizin normalde arkadaşınızın oynadığı şey oluyor. Bir de üstte arkadaşlarınız varsa o arkadaşlarınızdan birinde böyle oyun şeyi ya da yüz çıkıyor. Onu bulduğunuzda o arkadaşınız oyun oynuyor demek.
Online. Şu an oyun oynuyor. Evet.
Hadi gelin bakalım. Sen de seç anne. İlk önce saklambaç oynayacağız. Yani ben oynayacağım. Siz izleyeceksiniz. Saklambaç oynamak isterseniz zaten ilk de tabletten böyle çıkmıştı. Ben ilkten bunu oynamıştım. Size de haberini bildireyim. Yani ilkten bu saklambaç oynamıştım. Anne ekranı göster. He. Ne? Bu neden oynuyorlar? Herhalde reset çekiyorlar. Çıkmaya çalışıyorlar. Reset çekiyorlar. Reset de bakın. Ha bakın. Buymuş bizi şu an kovalıyor. Süre süre 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve boom. Kazanamadılar. Ha! Ya ne kadar şöyle eğlenceli bir oyun ya. Tamam hadi anladık hadi. Bakalım kim seçilecek. İlk önce haritamızı seçiyoruz. Şu an kendi seçiyor. Biz seçmiyoruz. Otomatik seçiyor. Buna gideceğiz.
Çalışma odası.
Çalışma odası. Burada güzel saklanacak yerler vardı. Bakalım kim çıkacak. Ben çıkmadan bu oyunu. Ya bu kız. Kızlar çok çirkin oynadıkları için aslında onlar pro değil yani. Hadi anne.
Evet, başladık.
Bye. Yapmayın ya bye. Bu öyle mi? Ya buymuş. Hadi. Onu bırakalım da kendi işimize bırakalım. Şu neymiş? Zıplama şeyi mi? Zıplama şeyi ise bulacağım. Ya da portalsa. Üstteki süre var ve ben hala saklanacak bir yer bulamadım.
Evet, buralarda bir şeyler var. Buralara da bakabiliriz. Kim mi? Ya ciddi olamazsın. Yine mi aynı ses? Ya ben hala saklanamadım. Ve o serbest bırakıldı. Onu görmek istiyorum. Ha, bırakılmamış ya. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve ben saklanamadım. Bakın harekete geçti bile. Ya nereye saklanacağız? Saklanma yerleri bilmiyorum ki ben bu haritada. Bakayım o bize yakın mı? Şu anda imkansız yakın. O yüzden uzağa doğru kaçmam lazım. Önüne de çıkmayalım bir anda.
Aa, demin oradaydı sanki.
Benim bak şimdi. Tam bizim olduğumuz yerde. Tam yukarımızda. Ve ona görünmeden aşağılardan gitmemiz lazım.
O kız o değil mi?
Hayır, üstünde böyle noktalar olacak yakalayan kişinin. Arkadaşlar size de söylüyorum. Yakalayan kişinin üstünde böyle nokta nokta beyaz ya da bir tane renkte bir şeyler çıkacak. Bunu size iletmiş olayım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Herhalde şöyle inmemiz lazım ilk önce. Vay, çok iyi bir saklanma yeri. Ben burada saklanacağım, ne dersiniz? Şimdi şuradaki bir paraları alacağım. Bakın birkaç tanesini almışlar. Hemencik o gelmeden saklanacağız. Böyle merdiven merdiven iniyoruz. İşte burası saklanmak için çok uygun bir şey.
Ha, bir daha saklanmış.
Buna arkadaşlık teklifi göndereyim ben de ben.
Gönder.
Bakayım, üstünde fare var. Fare olan bu. Buna arkadaşlık teklifi gönderdim. Şimdi kabul ederse çok sevineceğim. Reddetmiş. Birazdan şuna böyle şöyle.
Hayır hayır. Gönderildi, daha cevap vermemiş.
Hayır. Tekrardan böyle arkadaşımız olabiliyor. Kaçacaksan kaç abi. He bak şu an hiçbir şey görünmüyor bizden.
Hayatta bulamaz, ben sana diyeyim.
Ben de diyeyim. Bakayım. Oho, bu nerede? Biz neredeyiz ya? Bu hala kutuların orada. <laughs> Bu delirmiş. Herhalde. Bizim olduğumuz yere doğru geliyor. Saklandığımızdan emin olsak iyi olur.
Geldi.
Buraya mı geldi?
Evet.
İnanmıyorum.
Bakayım inşallah. Ya öldüm.
Yakaladı mı?
Evet.
İnanmıyorum. Neyse, bugünkü videonun sonuna gelelim bence artık.
Baksana burada burada. Nasıl bulmuştuysa.
Oo, bayağı da saklanan var orada.
Evet. Şimdi başka bir parkur oyununa gidelim mi?
Başka bir video çekelim onun için.
Evet.
Tamam mı? O zaman görüşürüz.
Ya deminden beri baktığım için gözümde biraz yaş gibi bir şeyler oluyor. Sorun olmasın. Çünkü deminden beri sizin için hangi oyunu bakayım diye böyle alıştırma yapıyordum da o yüzden gözlerimde böyle kırmızılık falan olabilir. Hiç sorun yapmayın. Anne burayı göster.
Melodiciğim.
Şunu birazcık yapalım. Sonra kısa bir tabletten sonra videoyu kapatıyoruz. Şöyle.
Bence bu oyunu başka videoda çekeriz. Buna şimdi güle güle de onu bir daha başka video çekeriz.
Tamam. Şimdi bunda birazcık oynayacağız. Size göstereceğiz. Sonra bir tane daha video çekeceğiz birazdan. Onda da bunu tekrardan oynuyor olacağız. Ondan sonra onda da birazcık tablete bakacağız. Değil mi?
Hı hı.
Hadi azıcık şunu bir oynayalım. Çık buradan. Bu nasıl gidecek önümüzdeki? Reset mi çekmem lazım? Galiba evet. Şu önümdeki şey gitmedi ya. Yine gitmiyor. Şuna basacağım galiba. Bu mu? He, para kazan. He tamam, hadi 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 tamam. Hadi hadi. Hadi hadi git tamam. Bu nasıl gidecek ya?
Ne? Buna bas.
Ha, şu an okey. Bu neymiş? Bu neymiş? Aa, çok güzel ya. Şu oyunları gerçekçi gibi yapıyorlar ya, aşık oluyorum. Bu neymiş bu? Bu ne yani? Bebek arabası. Ben hayatımda böyle bebek arabası gördüysem yok olayım he. Roblox istemeyin. Da çıkalım. Çünkü hiçbir şey göremiyoruz. Bunun amacını birazcık anlayacağız. Böyle şurada birazcık parti yapacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Biraz sonra da tekrar video yapacağız. Video yapacağız değil mi anne?
Hı hı. Yarın bir daha yaparız. Bugün yapmayız bence.
Belki bugün birazcık daha yaparız ya. O kadar da üzmeyelim bunu izleyenlere.
Parti disco. Parti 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 parti. Yalnız benim Roblox'um kaldı mı bilmiyorum. En sonunda bir bir alıyordum ama. Aa, galiba oyunu bitirdim bakın. Böyle alttan bitirme şeyi çıktı. Parti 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 parti. Neymiş bu?
Ödüller kullanma mı?
Yani.
Okuyamadan kapattım. Ha, ödüllerinize sahip olmak için oyuna yine katılın diyor.
Ha? Anlamadım.
Özel ödüller kazanmak için yine gitti.
Anne okudun ya demin. Onu şöyle.
Aa, unuttum bile.
Gördüğünüz gibi annem bayağı birçok şeyi unutmuştu. Bunu da yine unuttu. Ya bunlar amma pahalıymış. Tamam 1 lira falan bazen alırım da. Heh, tamam bu oyunun amacını bir sonraki videoda çekeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.